Selam millet, yeni bir Stranded Deep bölümüne hoş geldiniz ve son bölümde bu güzel evi yapıyorduk, bu harika villayı yapıyorduk. Bu bölümde şimdi bu villamıza devam edelim bakalım. Daha neler yapabiliriz? Burada palmiyeler var daha nasıl olsa, değil mi? Yani önce ağacı büyütüyoruz. Büyüttükten sonra yıkıyoruz. Ve <laughs> her yer görüyorsunuz Hindistan cevizi doldu. Ben bir de şey denemek istiyorum ya. Onu da deneyelim. Ama ip kalmadı galiba, değil mi? Biliyorsunuz arkadaşlar, son bölümde varmış, dört tane varmış. <laughs> Son bölümde güzelim sandalımız gitti. Şişirme sandalımız mahvoldu. Yağmur! Yağmur yağıyor. Evimize girelim. Evimize girelim. Yağmur yağıyor. Sabahın sekize çeyrek var. Sabah. İki gün two days survive diyor. Yaramız hala duruyor. Acaba onu nasıl iyileştireceğiz? Dur ya. Şu patatesleri biz şuraya bir bırakalım. Tamam mı? Şunu da şuraya bırakalım artık. Botumuz yok nasıl olsa. Şunu içemiyoruz. Şimdilik bu da kalsın. Boşuna yer almasın. Tamam mı? Biz şurada. Ha, ben şunu denemek istiyorum dedim. Bak hemen deneyelim onu. Tamam mı? Şunu da alayım. Vallahi öyle hiçbir yerde okumadım. Öylesine bir aklıma geldi. Bu crafting sisteminden dolayı. Bakın burada ee, Ee, şunu şey yapsam, yıksam bu suya gider. O zaman seni yıkayayım. Tamam mı? Düşüncemi size şöyle izah edeyim arkadaşlar. Bunları yıktıktan sonra bu ağaçları e, stick yap, yapmayacağım. Yani log olduktan sonra tekrar küçültmeyeceğim. Tamam mı? Böyle bir bırakacağım. Tam da çalıların içine düştü ha. Şimdi ben diyorum ki bakın arkadaşlar, bunları alamıyorum. Yok, alamıyorum. Ama ayaklarımla itebiliyorum. Lan suya düşme, suya düşme. Ha, seni daha ayırmamışım. Şöyle ayırayım da. Şimdi sen seni şöyle iteyim. Tamam mı? Şöyle iteyim ayağımla bir araya. Tamam mı? Şöyle. Hopla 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 hopla. İt, lan oğlum oraya değil. Yavaş yavaş itiver. Ha, şimdi çekiç ulan. Daha hala öğrenemedim buna. Acaba diyorum. Yok, bununla olmuyor bak. Yine olmuyor. Yine olmuyor. Bir dördüncüsünü getireyim bakalım. Nerede bu? Aa, burada. Hani? Heh. Yine olmuyor. Ben sandım ki bunları e, şey yapıp adını siz söyleyin. İple bera-, e, birleştirip e, küçük sandal gibi bir şey yapabiliriz diye düşündüm ama olmuyormuş. Şimdi şöyle deneyeceğim. Hepsini kıracağım.
Lan oğlum. Tabii ipleri ben bırakmadım. İpleri bıraksana oğlum. On, bir de öyle deme yok. Yok olmuyor bak. Craft imkanı yok diyor henüz. Craft imkanı olsa zaten o nokta e, dört kare şekline değişir. Ama değişmediğine göre demek ki craft imkanı yok. Oğlum ta nereye fırlattın? Şunları da kırayım. Ana ta nereye fırlattın lan? Hah. Şimdi neler yapabilir? Ha, campfire. Aman çok. Nerede o yaprak? Ha burada. Olmuyor. Biz salı nasıl yapacağız ya? Sal mı diyorlar ona arkadaşlar ya? Sal mı? Tekli mi? Her neyse işte. Biliyorsunuz ya. Ne demek istediğimi biliyorsunuz. Ne demek istediğimi biliyorsunuz. Burada bed, campfire. Çekici almadık elimize değil mi? Ha şimdi. Foundation. Yok. Foundation. Bu da olmuyor. Olmuyor, olmuyor. Daha çok çubukla da olmuyor. O zaman biz şunu da yıkalım. <laughs> Bütün adadaki ağaçları götürdük ha, iyi mi? Ha, bunda iki tanecik çıktı. Başka? Bunda bir tanecik çıkar canım. La palmiye kalmadı burada ha, iyi mi? Biz bu adadan bir şekilde gitmemiz lazım ama şimdi lan bizim çekiç nereye gitti? Bir de karnımız da acıktı. Çekici de kaybettik ha, iyi mi?
Ben bu tuşları bir ara değiştirmem lazım ya. Bak hep yanlış vuruyorum ha, iyi mi? Ben şimdi çekiciyi nereye bıraktım? İşin yoksa yine taş ara. Şöyle hepsini bir araya bırakayım. Şu ipleri de oraya atayım. Şimdi benim çekiç nerede? Ya oğlum benim çekiç gitti ha. Ha buradaymış. Oh be. Şimdi hala foundation diyor. Bunda hiçbir şey demiyor. O zaman daha mı yıkalım acaba? Burayı yıkacak bir şey kalmadı. Yıkacak bir şey kalmadı. Vur vur. Ha şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. <laughs> Ancak böyle yaklaştıracağız. Ne yapacağız başka? Bu alınmıyor. İti ver şunu. İti ver, iti ver. Ama ta oraya itilmiyor ki arkadaş ya. Çömelerek. Yok yine üstünden gidiyor. Olmuyor. Yok acaba sadece şeylerle mi oluyor ya? Adını siz söyleyin. Sticklerle. Ama sticklerle de olmuyor.
Şurada köpek balıkları var mı? Benim aklımda sandık kaldı. Acaba diyorum. Ölersek, ölürsek ölelim ya. Boş ver. He? Gideyim mi? Köpek balıkları nerede? Hani nerede? Bak bu ada. Bu da ama buradakinden yakınmış. Ha, yine karnımız acıktı. Önce bir karnımızı doyuralım. Ee, şunu al. Ve şunu da al. Tamam tamam. Tıklama. Şimdi yine baltayı alalım elimize. Baltanın balta ha gitti ha gidecek ha. Ha gitti bile. <laughs> Vallahi balta gitti ha. Balta gitti. Yok. Taş lazım taş. Balta yapmamız lazım. Aha. Allah'tan taş bulduk ha. İyi mi? Allah'tan burada devamlı şeyler respawn oluyor da. Şimdi şuraya atalım biz taşı. Heh. İncik. Root X. E nereye <laughs> verdi şimdi baltayı? Bulabilirsen bul. Balta nerede la? Ha şu mu? Şuradaki. Heh buldum. Oh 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 oh. Şunu da kır. Ee, al şöyle karnımızı doyuralım. Ben şimdi şunu denemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle önce bir daha bakalım şurada. Köpek balıkları falan.
Nerede? Evet, şurası hamsi dolu. Biz şöyle bir safe yapalım. Ve <laughs> elimize bıçağı alalım. Etrafa bakınalım köpek balığı var mı diye. Sanırım yok. Şu sandığa bir göz atalım bir. Aha dalıyoruz da. Aha flare gun. İyi mi? Köpek balığı geldi mi lan? Gelmedi. Aha flare gun. Wow. Flare gun. <laughs> İyi bulduk ama hiç de işimize yaramıyor yani. Bizim sal yapmamız lazım. Bizim bir sandal, binek bir şeyler yapmamız lazım. Başka adaya gidebilmemiz için. Bilmiyorum ki acaba bunlar yetersiz mi? Neyi? Anlamadım. Ee, şu eksi, şunu da parçala. Kaç tane stick lazım, stick lazım acaba? Bir gemi yapmak için. Gemi mi artık her neyse. Lan oğlum şu şunu at. Yok hala foundation. Foundation diyor hala. Başka bir şey demiyor. Doldurduk mu lan? İki tane stick daha alabiliriz. Tamam.
Biz o zaman buraya ne dersiniz arkadaşlar? Yan tarafa şuraya şunları atalım. Tamam mı? Değil mi arkadaşlarım benim? Şöyle. Sonra şu ee, bir foundation daha. Niye yapamıyorum? Büyütmek istiyordum aslında. E, ama büyütemiyoruz mu? O zaman biz wall yapalım. Heh, şöyle. E ne oldu? Tuvalet, tuvalet gibi bir yer oldu. <laughs> Bak yine, <laughs> yine attım. <laughs> Tuvalet gibi bir yer oldu. Ve burayı büyütmek istiyordum aslında. Sleep. Sleep de oluyor. Evet. <laughs> Sleep de oldu hatta. İyi güzel. Niye bu kadar erken kalktık? E, diğer günler ama aa, yine karnımız acıktı. İyi mi? Diğer günler tam gündüz vakti uyanıyorduk. Şöyle dört tanesini yapalım. Tamam. Şimdilik şunları da şuraya atalım. Ötekilerle karıştırmayalım. Tamam, şimdi baltamızı alalım elimize. Tamam tamam, bir şeyler yiyeceğiz şimdi. Vur vur. Şunu da kıralım. Tamam.
Şunları da yiyelim, güzelce doyuralım. Şimdi elimize ne var? Evet, bunlar var. Şuradaki diğer stickleri de ve her bir şeyi alalım. Ne oldu? Dört, ha, iki tane daha şunları bırakalım oraya. <laughs> Dördüncü duvarı yapmayalım çünkü o zaman evimize giremeyiz. Bir taraf mecbur açık kalıyor. Şuraya bırakalım ya. Ee, şunu da, şunu da, şunları da alalım da oraya bırakalım. Şurada durmasınlar. Tamam mı? Şunları da. Tamam. Evet, bakalım bugün daha neler yapabiliriz? Neler edebiliriz? Şunları bir getireyim ben. Şu ne? Ha, ip ip. Şunu niye alamıyorum ben ona şaştım ya. Ha, tamam. Şunları da bırakalım şuraya. Güzelce ne? Ondan sonracığıma. Şunu al. Acaba nasıl çanta yaparım ben daha hala anlamadım onu. Yok, bu yok, olmuyor. Olmuyor ama şunları da getirelim. bir, iki, üç, dört. Hadi. Ha şöyle. Yaprakları nerede? Ha, burada. Onları da alalım.
Yer var mı da? Heh, yok, tamam. Onları da şuraya bırakalım. Ee, şunları oraya bırakıyorduk. Şunları da oraya bırakıyorduk. Meyvelerimizi buraya bırakıyorduk. Şurada patates yine büyüdü mü? Ha bak, buradaki kök kaybolmuş. Ana, bu ağaçlar büyümüyor demek ki. Demek ki ağaçlar bir daha büyümüyor. Şuradan yine bir, iki, üç, dört. Şurada iki tane stick. Yani iki tane dörtlük stick. Bir yerimiz daha var. Tamam. Şöyle. Şuna da ver, şuna ver. Yerimiz doldu yine. Tamam. Peki bayağı odunumuz oldu ha. Bütün adanın odunlarını şey yaptık. Bir araya toparladık ha. İyi mi? Meyvelerini de buraya. Bu neydi lan? Ha, bizim campfire. Ee, şöyle. Tamam, şunları da bir araya toparlıyoruz. İyi, beş tane patatesimiz de var. <laughs> Şimdi hala bu kadar odundan sonra bir şey yapamıyoruz mu ya? Sadece foundation diyor. Onu da buraya ekleyemiyoruz. Bak kırmızı diyor. Ha, şey, aha buraya ne oluyor şimdi? Wall. E, duvar. Ha, şimdi yıktık bak, gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Oldu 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 oldu. Şuradan stick. Şuraya bırakalım stickleri.
Çekici alalım elimize. Support. Şu bir. Şunu da alalım. Şuraya verelim. İyi, güzel güzel güzel. Bir tane daha foundation. Ve ön tarafa oluyor mu? Buraya olmuyor. Buraya da olmuyor. Niye olmuyor? Ya yapma ya. Üf. Yan tarafa. Yan tarafa oluyor. Arka tarafa oluyor. Hah, buraya oluyor. Bak gördün mü? Bir tane daha foundation. Bunu da buraya arkayı yapalım. E şimdi niye oluyor? Şimdi bunu yıkmamız lazım. Lan oğlum. Şöyle. Ha şöyle. Şu support'u da yıkmamız lazım. Alamıyoruz. Yıkmamız lazım. Çare yok. Ha, şimdi çekici al. Support. Şöyle. Support. Ortaya değil. Ortaya değil. Şuraya. Bir tane de buraya lazım. Ana stick kalmadı la. Duvar için stick kalmadı. Neyse. Arkadaşlar artık onu da bir sonraki bölümde yaparız. Ağaçlarımız henüz. Neyse birkaç tane var canım. Aa, şurada yıkmışım bir tane. Arkadaşlar hepinize izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Like basmayı, yorum yazmayı, videoları paylaşmayı ve de abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki bölümde veya bir başka Let's Play'de görüşme dileğiyle hepinize hoşça kalın.